Talebe dayalı esnek ve tüketiciye yakın üretim günümüz üretim süreçlerinin temel ihtiyaçları. OMRON olarak bu ihtiyaçlara cevap verebilmek için alanında uzman sertifikalı partnerlerimiz ile paket çözümler geliştiriyoruz. Yeni nesil üretim süreçlerinde esnek ve hızlı adaptasyon sağlayan paletleme çözümümüz ise bunlardan sadece biri.
Robosan Otomasyon, Cobot alanında OMRON sertifikasyon süreçlerini başarıyla tamamlamış, stratejik partner kategorisinde yer alan Integration Partner'dir.
Biz ürünümüzü tasarlarken bazı sorunlara cevap aradık aslında. Gördük ki düzenli paletleme operasyonu olan fabrikalarda bu operasyon için ya büyük hacimli endüstriyel robotlar ya da insan kullanılırken geliştirdiğimiz OMRON Cobot'lu çözümle fabrikada kapladığı alanı altı metrekareye kadar düşürdük ve günün sonunda kolaboratif olmayan robotlardan daha düşük bir alanda insandan daha verimli bir çözüm ortaya koyduk.
Özellikle hızlı tüketim malları ve ilaç endüstrisinde iş gücü kıtlığını en aza indirmek ve manuel faaliyetleri otomatik olanlarla değiştirmek isteyen üreticiler için ideal bir çözüm.
Geliştirdiği bu çözümle birlikte paletleme ve palet boşaltma işlemlerinde son kullanıcılara esnek, izlenebilir ve yüksek verimli bir çözüm sunmaktadır.
Geliştirdiğimiz paletleme çözümüne tam anlamıyla kullanıma hazır, hızlı kurulabilen bir ürün olarak bakmamız gerekiyor. Çünkü biz paletleme işlemini belirli fiziksel ölçüleri olan, belirli taşıma kapasitesi ve birim zamanda kaç adet ürün paletleyebileceği belirli olan bir ürün haline getirdik.
Aynı zamanda paletleme uzun saatler boyunca tekrarlı yapılan fiziksel olarak zorlu bir iştir. Bu işlemin Cobot'la otomasyonla çözülmesi çalışanların iş sağlığı ve güvenliği açısından oluşacak problemlerin önüne geçmektedir.
Aynı operasyonun gerçekleştirildiği bazı fabrikalarda her hattın ayın her anında çalışmadığını ve hat sonunda yerleştirilen paletleme robotlarının boş durduğunu gözlemledik. Bu sorunu gidermek için ürünümüzü kolay taşınabilecek ve kurulabilecek şekilde tasarladık. P L bin iki yüz bir transpalet yardımıyla taşınabilir ve kurulum esnasında mühendis ihtiyacı gerekmeksizin bir saat içinde yeni yerinde çalışmaya hazır hale getirilebilir. Ürünümüzü geliştirirken odaklandığımız bir diğer nokta da kullanım kolaylığı oldu. P L bin iki yüz sezgisel çalışan bir kullanıcı arayüzüne sahiptir ve kullanıcıyı yönlendirerek yaklaşık beş dakika içinde yeni bir palet dizilimi öğretilebilir ve çalışmaya hazır hale getirilebilir.
Kurucumuz Kazuma Tateishi'nin belirttiği yaşamları iyileştirmek ve daha iyi bir topluma katkıda bulunmak misyonumuza stratejik partnerimiz Robosan Otomasyon'la birlikte bir alanda daha hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz.
Omron'un kurucusu Kazuma Tateishi'nin dediği gibi makinelere makinelerin işini, insana ise yenilik üretmenin heyecanını bırakalım.